Bir anahtar daha çıkartırım.
Yapacak bir şey yok.
Son değil ama çok şaşırdım olmamasına.
Bir sıkıntı oldu anlamadım.
Bunu da aldık.
Bakarız ona. Biz limana geliyoruz denize.
Ekibe şey yapacağız.
Hayır, ben oradayım.
Ekibe test yapacağız. Kıyafetleri giyeceğiz birazdan.
Ben de belki alçak alırım.
Çevirdi. O yüzden
Kolumu atel taktılar.
Şimdi gidip arabayı bir yere bırakmam lazım. Arabayı bir yere bıraktıktan sonra başka bir arabayla yer değiştirmem lazım. Bu arabayı bırakacağım bir yere. Sonra diğer arabayı alacağım. O yüzden arabaların birbirine yakın olması gerekiyor. Bu taksi durağı tarafında yapalım.
3 çift, 3 çift, 3 çocuk. Ben görmedim. 3 çift, 3 çubuk oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
10 tane orada Can.
Can düşmüş olabilir mi?
Dedim Can gitti.
Ne kürek alaydık elimize mi? Ekibe test.
Haydır sen iyi misin?
Yanlışlıkla enter bastım ya. Başlıyorum. Müko sizin için ne kadar değerli?
Nasıl?
Çok. Severiz kendisini.
Telleri alabilirsiniz.
Hotiz'in yanındaki yol.
Miu için telleri alın.
Hotiz'in yanındaki toprak yol.
Kimi?
Kim alabilir?
Sen kimsin?
Kim bu telsizdeki?
Müko abi sen misin?
Ya birden birisi galiba.
Hotiz'in yanındaki toprak yolda size hediyem var. Bence hızlı olun.
Nani?
Kimsin kim?
Neyin yanındaki?
Hotiz.
Çiz ne?
Anlamadım.
Hop hop, siz neresi amına? E sen kimsin? Telsize nasıl girdin? Burası özel mülk.
Müko elimde.
Property.
Miko benim yanımda. Miko kim amına koyayım ayrıyetten? Miko ne?
Kim ya?
Bir düşün bakalım ekipte Miko mu var amına koyayım? Bir düşünün deyin ki amına koyayım. Lan bizim ekipte Miko var.
Andıramıyoruz. Ne horny? Horny'si mi?
Arkadaşlar Miko diyor. Miko kim?
Miko elimde.
Japon.
Bize ne elindeyse? <laughs> Telsiz.
Miko bizden değil. O yan telsiz. Yan telsiz. Oraya geç.
O yan telsiz. Yanlış telsize girmişsin.
Oraya geç.
Miko elimde.
Miko nasıl elinde, evde yatıyordu az önce.
Oo.
Gelip ciğerini sökeyim.
Kafasına sıkıyorum.
Dur bekle bekle.
Söylesene dur. Sıkma. Sen konumunu bildir. Gel anlaşalım.
Miko elimde.
Çok güzel bir anlaşma yapacağız seninle.
Miko elimde. Alo.
Miko elinde. Tamam, bir zarar verme Miko'ya. Tamam mı?
Miko elimde diyor.
Sen neredesin?
Sen neredesin? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Miko, bizimle taşak geçiyorsan çok kötü olur. Şaka kaldıracak bir zamanda değiliz biliyorsun değil mi?
Ekip gelene kadar CK aldık.
Bu elimde diyor, başka bir şey demiyor. Neredesin, kimsin diyorum, hiçbir şey demiyor.
Adam evde yatıyordu az önce. Benim evime kim girip alacak Miko'yu?
Vladimir bak bu sefer babaanneni atlarım.
Bu sefer direkt kafana nişan alırım bak, söylüyorum.
Kimsenin sikinde değil abi. Aynen. Güzel ekip abi.
Otiz ne?
Tabii evi kontrol etsene. Evde mi hala?
Alo.
Alo.
Efendim.
Kimsin sen?
Beni kim hastaneden almak istiyor?
Senin evinden çıktıktan sonra Miko'yu alan kişi.
Sen neredeydin?
Kimsin? Kim? Neden aldın? Kimsin işte onu soruyorum.
Ne yaptın hastanede? Ne oldu da?
Oğlum manyak mısınız? Biri Miko elimde diyor, siz makara yapıyorsunuz ama.
Sana diyorum.
Horneyz'in yanındaki toprak yolda hediyem var. Gidin onu alın.
Esther de eve baksın dedim. Esther cevap vermiyor.
Ev boş.
Arkadaşlar telefondan aradım. Horniz'in yanındaki toprak yola gitsin birisi.
Horniz'in yolum. Horniz'in yanı mı? Tamam.
Horniz'in yanındaki toprak yola bir şey bıraktım diyor. Ama tek başınıza gitmeyin.
Tamam.
Tamam eve oraya gidiyoruz Tyler'la.
Ev temiz, ev temiz.
Ben bir eve uğrayacağım.
Üzerinizi doldurun şu anda. Dikkatli olun.
Adam telsizde bizi duyuyor.
Birleşelim. Öyle gideceğiz.
Duyuyor.
<laughs>
Adam telsize telsize plan yapıyorsunuz.
Ahbap bu adama bir şey olursa senin kaçacak yerin yok bak, haberin olsun.
Evet.
Seni limandan da alamazlar bak o adama bir şey olursa. Miko'yu arasanıza.
Aradım diyorum Rodrik.
Eve uğrayıp gidiyorum.
Okey. Uğra uğra. Beni duyuyorsan o adama bir zarar verme. Çok güzel anlaşmalar yapabiliriz. Çok güzel paralar kazanabilirsin. O adamdan bir çıkarın varsa daha fazlasını bizden elde edebilirsin. Ama bunu zarar vermemen karşılığında yapabilirsin.
Ben olsam üstüm boş gelirim.
Okey, üzerimizi boşaltırız gerekirse. Ancak senin Miko'ya zarar vermemen gerektiğinin farkına varman gerek. Karşılığında bizden bir isteğin var mı?
Önce hediyeyi alın, sonra konuşuruz. Trip yiyecek zaten, izleyin şimdi.
Camacho'yu çözsenize adamım bak oraya geleceğiz neredeyse. Herife bir şey olduysa Camacho'yla babaanneni atlayacağım bak. Bunun şeyi yok orada. Kurtuluş şeyin yok yani, sana bunu söyleyeyim.
Eli boş olan insanlara göre fazla konuşuyorsunuz.
Tamam, senin elin dolu ancak bir yerde seni dinlememiz, belki isteğini Miko'dan alacağın şeyin daha fazlasını sana verebiliriz yani. Bunu vaat ediyoruz sana. Sen yalnızca Miko'dan ne bekliyorsun? İstediğin şey ne? Bize bundan bahset. Elimizden geleni yapalım senin için Miko'ya bir zarar vermemek için.
Hediyeyi aldığınız zaman konuşacağız.
Tamam ba, sakin ol sen. Arıyoruz hediyeyi birazdan. Üzerimizde boş, hiç merak etme.
Ya, hediyeyi buldum sanırım. Ahbap sen nerede olduğunu söylesene bize. Pazarlık yapalım.
Hediyeyi aldınız mı?
Hediye Miko'nun arabası mı?
Dediğin şeyi anlamadım.
Doğru.
Nasıl hediye bunu? Ahbap bize tam üstünsün şu an. Üstün olduğunu kabul et. Ticaret yapalım, pazarlık yapalım. Şu an ne istediğini söyle.
Ya da Miko'ya zarar verdiğin eline ne geçecek ki senin?
Bilmem.
Tamam, ben sana nelerin olabileceğini söyleyeyim o zaman. Şimdi öncelikle ona zarar verdiğinde ister istemez elin boşa çıkacak. Anladın mı? Boşa çıktığı anda sonrası senin aleyhine işleyecek. Şu anda lehine işlemesi için bizle pazarlığa gir.
Anlat anlat.
Bizden isteklerini belirt.
Heyecanlı oluyor.
Biz sağlamaya çalışalım elimizden ne gelirse. Olay senin yararına bitsin. Zararına değil. Miko'ya zarar gelmesini istemiyoruz.
Miko kaç para eder?
Sadece seninle anlaşmak istiyoruz.
Miko kaç para eder?
Benzinlikte biri var, dikkat edin.
Bu adamın yanına gitsenize bir ya.
Orada bizden kimse yok.
Onu öğreneceğiz adamım.
Soruyu bir daha sormayacağım. Müko kaç para eder?
Kaç para istiyorsun söyle.
<laughs>
Boş yapma, ne istiyorsan söyle verelim.
Hediyeni aradık. Şimdi ona bir zarar verme. Ne yapmamızı istiyorsan onu söyle.
Polis arabası geçti lan aşağıdan. Sorumun cevaplanmasını bekliyorum.
Ahbap sen nerede olduğunu söyle. Biz sana getirelim. Ne kadar para istiyorsan, ne istiyorsan. Para, plaka, üretim, yangın tüpü her şeyimiz var.
Polis girse hatta yarrağı yemişiz biz ama.
Para için o adama bir şey olursa ama artık iletişim yolu kalmaz. Sana onu söyleyeyim ben.
<laughs> Yangın tüpü diğeri bu.
Ne istediğini söyle. Bir de nerede olduğunu söyle. Ticaret yapalım.
Bu adama hiç değer vermiyorsunuz belli ki.
Sana diyoruz ki ne istiyorsun?
Sorumun cevaplanmasını.
Sordun. Kaç para eder dedim. Biz de dedik ki ne kadar istiyorsan o kadar eder yani. Ne istiyorsun? Bir sınır yok.
Tamam, 46 milyon dolar.
Tamam getirelim. Ne desin sen?
Yan Deniz şu arabanın yanına gelsenize oğlum.
Müko'nun başındayım. Kırmızı çatılı üstünde garaj yazan büyük ambar. 5 dakika.
Tekrar.
Okey.
Ahbap. Ne kadar istiyorsan getiririz. Sen bize para söyle.
Yanınızda 250 binle birlikte kırmızı üstünde garaj yazan büyük hangarın orada 5 dakikaya olun. Orta kasaba tarafı. Zaman başladı.
Okey. Orta kaza sen de George. Orada olacağız adamım. İstediğin kadar para getireceğiz sana.
Üstünüzde ya da elinizde silah olursa ölür.
Kimse bir şey denemeyecek, tamam mı? Bir şey denemeyecek kimse.
Sana 250 bin doları sağlayacağız ama bize birazcık daha süre vermen lazım. Çünkü parayı çekmemiz gerek. Parayı hallettikten sonra dediğin yere, dediğin süre içerisinde getireceğiz. Tek karşılığında Miko'ya bir zarar vermeni istemiyoruz, bu kadar.
3,5 dakikanız var. Son 3 dakika.
Paranı ayarladık. Gideceğim şimdi sana doğru.
1,5 dakika.
Gidiyoruz.
Çok az kaldı adamım. Sakin ol. Paranı sen de istiyorsun değil mi? Ama bir şey olursa artık hiçbir şeyin anlamı kalmayacak. Haberin olsun.
Kesinlikle. Şu anda kazançlı çıkmanın tek yolu ona zarar gelmemesi. Biz sana paranı vereceğiz. İstediğin başka bir şey varsa elimizden gelen emin ol her şeyi yapacağız. Yalnızca durumun aleyhine dönmemesi için ona bir zarar gelmemesi gerek.
Bence anlaşacağız. Sen bizi anlıyorsun. Merak etme, biz de seni anlıyoruz.
Müko kafası kapalı bir şekilde arazinin ortasında duruyor. Ters bir şey yaparsanız ölür.
Anlaşıldı adamım.
Son 30 saniye.
Ahbap, bu herifi öldürmek sana hiçbir şey kazandırmıyor. Kandan olacaksın. Geliyorum. Los Santos büyük bir yer.
15 saniye. 10 saniye.
Ağrı buldum bu şeyin adı.
Süreyi birazcık daha uzatman gerek.
Geldim. Geldim ahbap, geldim. Geldim. Garaj yazıyor.
Merak etme, para veriliyor.
Geldik, sakin ol oğlum. Ender, bu silah masasının arkasındaki, Sandy Shores'un batısındaki silah masasının arkasındaki ahırdalar. Bir tane büyük ahır var. Geldik adamım.
Geldik adam.
Geldim şu an, yani daha fazla ne yapabilirim sürenin durması için bilmiyorum. Geldim adamım, buradayım. Korna çalıyorum beni duyuyorsun.
Sana parayı nasıl teslim edelim? Oradayız şu anda.
Müko'nun yanına götürüp bırakın.
Olur. Miko'nun yanına yavaşça yaklaşacağız. Parayı yanına bırakacağız. Miko'yu alacağız ve alandan çıkacağız. Karşılığında tek beklentimiz hiç kimseye zarar gelmemesi, ardından senin paranı alman. Anlaşmada sadığız değil mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Görüyorum Miko'yu sanırım. Miko mu?
Önce Miko'nun sağlığından emin olmamıza izin ver.
Bir bağıracağım.
Uygun mudur senin için?
Ahbap konuşacak mısın?
Yanına yaklaşabilir bir kişi. Etrafı sarıyorlar.
Miko'yu kontrol etmeye yaklaşıyorum şu anda. Para çantada, merak etme.
Etrafı sarıyorlar. Bu yukarıdan geldi. Bir araç bu tarafta, orada bir araba var, bu tarafta bir araba var.
Ender maskesini çek, kim olduğunu öğren onun.
Yaklaşmaya devam ediyorum. Merak etme. Yalnızca sağlığını kontrol edeceğim. Sonra da parayı buraya bırakacağım.
Etrafı araymışız.
Miko, beni duyuyor musun?
Hı hı.
Onu kontrol edeceğim. Sana tekrarlıyorum.
Fazla gitmeyin, fazla gitmeyin.
Bırakma çantayı, çık çık çık. Koruyoruz, çık. Adamı ar, hayaka.
Şimdi Miko'yu kontrol ediyorum. Bir problem yok gibi görünüyor. Çantayı buraya bırakacağım. Ardından Miko ile birlikte buradan ayrılacağım. Bilgin olsun. Anlaşmaya sadığız.
Hadi gidelim o zaman.
Karşılığında herhangi bir zarar vermemeni istiyorum.
Çantayı bırakma, gel.
Silahlarınızı belinize sokun. Miko'nun yanına gidin.
Abi
Efendim?
ne oluyor burada?
Bilmem ne oluyor sizce?
Ahbap ne oldu ne oldu? Girelim mi içeri?
Yok yok Rodri.
Adamım.
Yok yok yok. Gel.
Kim aldı abi seni?
Parayı
Hemen şunun oradayız, Miko'yleyiz. Para değil.
Müko,
Sanırım işler sandığımız gibi değil.
Efendim?
ne oldu?
Bir şey yok.
Ne diyorsun ya?
Telsiz geçsenize. Gelsinler buraya.
Gelsenize yanımıza toplanın.
Herkes buraya gelsin.
Çıkartın maskelerinizi, çıkartın.
Ne oldu ya?
Ahbap iyi misin?
Yok. Ekibi test etmem istendi.
Adam nerede?
Adam yok.
Adam yok mu?
Nasıl?
Evet.
Nerede adam?
Ekibi test etmem istendi. Ekibi test ettim.
Kim istedi?
Ekibin lideri. Saru'ya yıkacağım ki bana ne? Sizi test etmem, izlemem, olaya yaklaşımınızı takip etmem. Sizi denemem istendi kısaca.
Adamın götüm attı ama. <laughs> Ölüyordum. Kalp krizi geçiriyordum az kalsın.
Soğuk soğuk terledim ya.
Sadece emri uyguladım. Neyse ama bölgeyi hızlı buldunuz, çabuk geldiniz, etrafı sardınız, her şey olması gerektiği gibiydi. Tebrikler ekip.
Sağ ol, bir de tebrik ediyorsun.
Bu benim istediğim bir şey değildi. Bana bir telefon geldi. Ekibimizin lideriyle bir konuşma yaptık. Ve bu konuşmanın arkasından yapmam gerekeni yaptım. Onda bana trip atmayacağınızı düşünüyorum.
Böyle mi test ediyorsunuz ekibe gelenleri?
Nasıl test etmemizi isterdin? Pardon.
Keşke o zaman belge falan imzalatsanız başta böyle saçma sapan testlere uygun olup olmadığımızı bilmeniz için.
Öyle mi?
Yani yanımızda birisini kaybediyoruz ya, ben yolda polis molis görsem silahla sıka sıka gelecektim belki. Sonra ne olacaktı? Neyin testi bu?
Öyle bir şey yapmayacağınızı biliyorum.
Neyden biliyorsun Müko? Birisinin elindesin, hiçbir haberimiz yok. Ve hepimiz belimiz dolu bir şekilde geliyoruz. Önüme polis çıksa durdursa duracağım mı ben şu anda?
Hayır, durmayacaksın.
Durmayacağım. Sıkarsa sıkacağım. Sonra ne olacak?
Ah, ölüyordum az kalsın.
Şöyle Esrar. Evet, farklı bir deneyimdi hepimiz için. Biraz belki heyecanlı, belki gergin, belki düşünceli bir deneyimdi ama bunu sahada görmek bence de gerekiyordu. Yani normal bir zamanda da Miko'nun başına bu gelmiş olsaydı o zaman da polis karşımıza çıkabilir, o zaman da sıkmak durumunda kalabilirdik. Her şeyi sahada test etmek bazen daha net gerçekleri görmeye yardımcı olur. Evet, hoş değildi. Kimsenin yaşamak istemeyeceği bir durumdu. Sıra bu konuda katılıyorum.
Ama sahada da görmek.
Aa, bilmiyorum. Yani ben sırf şu test uğruna hapise falan girseydim birisine sıktığım ettiğim için bu hiç bu kadar masum kalmazdı yani.
Ben şöyle bir şey yorum yapacağım. Ben anlıyorum. Bu testlerin ekip içinde önemli olduğunu da farkındayım. Önce de buna benzer bir şeyler yapmıştık Japonlarla birlikteyken. Ben yani Eser için, araman için söylüyorum. Böyle bir durum olduğu zaman insanların yaklaşımı nasıl olur? En minimal hataları nasıl hallederiz? Sizi görmek amaçlı yapılan bir şey. Ama evet kötü baktığında ama gerekli. Ki bana sorarsanız çok fazla da hatamız orada az önceki süreçte.
Evet. Bence de.
Ha, bilmiyorum. Ben bu kadar mantıklı bakamıyorum şu an konuya.
Biz bunu daha önce de yaşadık arkadaşlar.
Haklısın çünkü
Kaçırılma olaylarını, benzeri durumlarını, telsizimize girilmesi, telefonlarımızın ele geçirilmesi, iletişim hattımızın içine girilmesi, bu tip durumları daha önce yaşadık. Burada aranızda bunu muhtemelen bir tek Rodri hatırlıyordur belki. O da duyduklarından. Ama biz bunları yaşadık ve yaşadığımız durumla alakalı bazı savunma taktikleri geliştirdik. Bunlar da bu testlerde bunların içine dahil. Ekibin ne kadar hazır olup olmadığını kontrol etmek gerekiyor. Bugün bana bir telefon geldi. Gelen telefonda bunu yapmam istendi. Ben de emri uyguladım. Sizin herhangi bir şekilde başınızı belaya sokmadan beni kurtarabileceğinizi biliyordum. Sadece birkaç nokta var. Onları konuşmamız lazım. Öncelikle telsize başka biri girdikten sonra olayı tamamen taşlığa vurarak devam etme kısmı. Bir süre en azından.
Abi dediklerinin anlaşılmadı çünkü.
Tamam. Yani telsize dedikleri asla anlaşılmayan bir adam girse ya sessiz olurum ya şey yaparım.
Hiçbir şekilde anlaşılmadı.
Taşak geçerek devam etmem. Çünkü biz şu anda ateşkeste olsak da arkadaşlar biz aktif savaş halinde bir ekibiz.
Abi bunu niye yaşıyoruz? Bazen çünkü rende girip böyle
Doğru, ben girmiştim ama sonradan söyledim zaten ben olduğumu.
arada biz de şakalaşıyoruz ya, ben yine öyle bir şey sandım. Ya, ekip olarak öyle bir şey sandık. Bu şakaları bırakalım o zaman. Çünkü arada yapıyoruz böyle ses değiştirip giriyoruz telsize, dalga geçiyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Bu arada evet yani öyle şakaları bırakalım.
Bu şakayı bırakalım demek ki.
Bu da sadece test yapılması istendiği için yapılmış bir testti. Miku kim lan bu arada, amına koyayım. Ekibinizde adı Miku'ya yakın tek kişi benim. Ama herkes Miku deyip devam etti.
Ya Miku Ladyolf'un karısı değil mi? Benim kafam sikildi orada.
Evet.
Diyorum Miku izlemiyor.
Kimin karısı?
Lady
Lady Olsun.
Laid Off var ya. Geyik getirenler.
Miku mu onun karısının adı?
Evet.
Ben Miku beynim kaydı orada dedim.
<laughs>
Ne oluyor? Kim ne alaka? Niye bizde bu falan.
Korktuğunuzun, telaş yaptığınızın, endişelendiğinizin farkındayım. Ama bu geçtiğimiz süreçte bana da yapıldı. Saru abiyle. Hatırlar mısınız bilmem. Size anlatmış olduğumu düşünüyorum bunu. Aynısını size yapmam istendi. Yaptım. Olay yerine hızlı geldiniz. Yeri çabuk tespit ettiniz. Ne oldu? Kızlarımız trip mi atıyor? <laughs> Sarının kulakları çınlıyor. Ekipten birinin ölmesindense teste girmesi daha iyi. Çünkü bir gün gerçek olabilir. Evet. Evet. Var mı demek istediğiniz bir şeyler?
Tabii, tabii var.
Şakaları bırakalım.
Biz parayı çektik değil mi?
Çektik.
Harbiden. Ben de çektim de belli. Heriflere fazla fazla verecek gibi. <laughs> Böyle bir şey olsun.
O zaman konuşacaksak eğer gidelim mi? Deli bara.
Gidelim. Delibal'a ya da bir başka yere, dışarıda bir yere de, dışarıda bir yerde de durabiliriz.
Ben şunu merak ediyorum. Sen buraya yürüyerek gelmedin değil mi?
Taksiyle geldim.
Ha.
Mesela taksiyi tespit edebilirdiniz.
Ya, arabanı bulduk da onu. Onu da sen koyun.
Tamam, arabayı ben koydum. Taksiyi ben aldım, geldim. Hemen tam arkamda sırtım tarafındaki binaların orada araç duruyor taksi.
Ah, şu... Hadi gidelim de polis bizi tarikat sanmadan.
Hayır bir de ben o benzinlikteki adamla az daha kavga çıkartıyordum. İsmini söylemiyor lavuk.
O yüzden dedim dışarıda kimse yok diye. Küstü mü bana?
Yaklaşma bana sen biraz.
Nasıl isterse.
İşler duygusal safhada biraz daha farklı işliyor.
Toplanın Delibal dönüyoruz.